Merhaba arkadaşlar, herkese LePortal'dan selamlar. Ee, bugün ilk Minecraft videomuzu çekeceğiz. İlk önce yeni dünya yaratayım. İsmi ne olsun? Fark etmez ismi ya. Ee, ne koyayım? LePortal. LePortal tamam. Ee, yok oğlum. Yarat hayatta kalma. Yapılar açık. Varsayılan bonus. Bunu bir açayım. Lazım olacak çünkü. Orayı boş bırakalım. Bu Lepor e, sanırım kanalımın ilk videosu olacak. Veya başka bir video koyacağım ilk başta. Ya da fragman koyarım, bilmiyorum artık. Hadi ya, ne inşa ediyorsun anasını satayım. Geldi ha. Bekle. Sanırım Fraps. Ha tamam, böyle zemin yükleniyor diye yer kasıyor. Şimdi güzel bir yer bulup oraya evimi kuracağım ve ilk bölümü öyle bitireceğim. Burası tamam böyle. <coughs> Lan bonus sandık yok mu? Lan tepede mi kaldı yoksa düştüğüm yerde? Oyunun sesi gelmiyor, ben bilerekten kıstım çünkü ben konuşacağım. Hay hay anasını satayım.
Hı, tamam. otuz iki tane. İlk önce çalışma masasını bir yapalım. Şöyle bir koyayım çalışma masasını. Ee, kazma yapalım. İki tane. İki tane iyi. Sonra balta yaparız. Şimdilik balta yapalım da sonra ben hemen daha hızlı kırabiliriz. Şunun görüş mesafesi mi uzak mı? Ee, görüş açısı normal. Çok mu yakın oldu da böyle? Daha çok kasıyor böyle ya. Lan hiçbir zaman yapmayacağı şeyi şu an yapıyor ya. Yüz yok mu hiç? Normal yapalım bari. Böyle olacak yani, ne yapacaksın? İlk önce evi kurmakla başlayalım. Sonra geliştire geliştire güzel bir ev, dükkan, mükkan, köylerle falan iç içe yaşayıp gideriz yani. Oyun oynarken hiç şu an zevkim gelmiyor. Zevklenince çok güzel oynuyorum. Keşke Timer bot, timer yok lan. Timber bot. Ona yapsaydım ama mod kullanmak istemiyorum. Ağaca vurduktan sonra zaten. Ee, nasıl bir yer şimdi ev kursam şimdi ya. Burada deniz var, tamam. Güzel bir şey. Burada hayvanlar.
Dağ falan işte, ağaç. Köylüler yok mu la burada? Köylerden beslene beslene camış gibi yer geçerim ben buradan ya. Boşver şimdi onu. Ee, şöyle bir bakayım etrafıma da. Gitmedikçe hiçbir şey açılmıyor. Ben nereye kuracağımı biliyorum evimi. En iyisi hem orası hem de ağaçlar var hem su var. İstediğim yere giderim. <coughs> Tam şu bölge. Şu dümdüz alana kuracağım evimi. Şuraya evimi kuracağım. Şuraya değişik değişik şeyler yapmayı düşünüyorum. Şimdi şöyle hemen koyuma güzel bir ev yapayım. Bunları tabii ki yapmayacağım ama daha var ama şu an bunlarla yapalım. Şöyle tamam. Tavuk da kalsın istiyorsa evin içinde. Siktir lan. Yürü git, zaten öldürecektim ilk fırsatta. Kafanı keseceğim şimdi. Şöyle kam kapı yamuk duruyor böyle. Şöyle mi? Evet şöyle. Sen dur lan içeride. Ben sana tohum da veririm, korkma oğlum. Tohumla beraber yaşar gideriz. Hay ananız. Şimdi ben buna bir şey yaptım. Koyduktan bir saniye sonra kendisi de koyuyor. Bazen. Bu da benim çok sinirime dokunuyor. Al işte bak. Ağzına sıçacağım. Bu da fakirlerin evi gibi oldu ama. Biz de fakiriz yani, ne yapacağım? Bir kapımız bile yok ki anasını satayım. Ama işte güzel bir yer yaparız yani.
Al işte bak. İki tane koyuyor, benim asabımı bozuyor ya. Niye koyuyorsun oğlum? İstemiyorum ben iki tane. Ben bir tane koymak istiyorum belki. Şimdi arkadaşlar bolca ağaç kıracağım. <clears throat> Sonra başlayacağım evi yapmaya. Zaten yarısı duracak. Şuralara falan işte neler yani çok yapmayı düşünüyorum. Çok şeyler yapmayı düşünüyorum. Onun tepesine çıksak ee, şimdi arkadaşlar hile yapmayacağım şimdi. Sadece ağacın üstüne çıkıp bırakacağım. Hay ananı, hay anana sokayım senin ağaç. Hangisine kırsam lan? Şöyle lan bıraksan oğlum ya. Ha oho buradan manzara müthiş yani. Şuradan gitsem kırsam. Ya başka kim uğraşacak şimdi onunla? Sadece bazen bunu yapmak için bunu yapmak için gireceğim yani. Çok zor olur yoksa bizim ağaç kırmamız. Siz de öyle bekleye bekleye canınız sıkılır. Onu düşünerek. Keşke bunda da iki tane ağaç kırsa. Bir tane vurunca iki tane gitse. Şerefsiz. Bu balta buraya yetecek mi diye düşünüyorum. Yetmezse boku yeriz. Yarı yoldan aşağı atlarız güzel ama. Sen aşağıya düş, ben seni oradan alırım. Zaten buradaki ağaçlar bana yeter. Yani yeter. Günlük için. Zaten sonra kendi çiftliğimi kurar, at, mat hep. Yok, at bunda var mıydı la? At yoktu sanırım. Bunun çünkü bir beş iki olduğu için bunun sürümünü de yükseltmek lazım ama bir beş iki bence çok iyi. En son bir sekiz biri yükledim. İçine sıçtım. Mal gibi hiç oynayamadım nedense. Hiç beğenmedim bir sekiz biri. O yüzden sildim ben de.
Ben daha çekeceğim oyunları konuşacağım yani. Normal duyuru videosu yapacağım. Ama onun zamanı var. Şu an uğraşamam onunla. Belki bugün değil ama yarın yapabilirim. Sonra fragmandır falan da filan. Geçer onlar. <coughs> İnşallah güzel ses geliyordur. Gelmiyorsa çektiğim videoya yazık olacak. Oğlum ses gelmiyorsa siz nasıl duyacaksınız oğlum? Zaten ses gelmese video koymayacağım. Mal mal konuşuyorum. Biraz sonra mallar gelir. Zombi de falan filan. Buradan böyle bir T N T koyacağım, patlatmak istiyorum şu ağaçları. Uğraşamam onlarla. Yeni bir arazi oluşturacağım kendime. Nasıl ağaç ya? Kökü yok. Salıyor anasını satayım. Düşmesi lazım. Çok saçma bir şey. Ee, oyunu oyun gözüküyor, tamam. Sonra sıkıntı yok. Yarın da gelir diğerlerini alırım. İlk önce şunlarla bir işimi göreyim. Bakayım, aa, aa, malın biri çıktı. Oho tavuk. Ne ara mutladın lan sen? Videoyu burada bitirmek istiyorum. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Ee, arkadaşlar az önce kesmek istemiştim çünkü ee, yanlış söyledim. Biti, ee, sadece <clears throat> bir yere gidecektim. iki dakikalık işim vardı. Onun için onu da kesmek istedim. Sonra geldim. Şu anda çekiyorum. Ee, şöyle zaten kurmuştum. Şöyle koy, koymuştum ama ne oldu şimdi oraya? Ne yaptım ki böyle bir şey oldu? Şimdi ben bu eve devam edeyim. Hemen. Zaten hızlanmış Minecraft'ta. Onu fark ettim. Şöyle. Şimdi. Şöyle hemen koyalım. İlk tabaka. Oo, ikilemiyordu artık yani. Bir koyunca iki, biriniz bir kere daha gelmiyor. O yüzden iyi. O videonun devamını ko- yapacağım. Sadece. Sonra kapatıp yarınki bölüme devam edeceğim.
Hmm. Şuraya merdiven koyarız sonra. Şöyle bir dursun. Yani. Tamamdır. Ee, hemen alayım şunu. Top hop hop. Az önce nasıl kazıyordu böyle. Oynanmayacak dereceydi. O yüzden zaten kapatmak istedim çoğunda. Siz de böyle görmeyin bizim öyle kötü video çektiğimizi. Koysana lan. İlla ben orayı değiştirmem lazım yani. Öyle mi yapmam lazım? Ben öyle yapmak istemiyorum. Yok la, olmadı böyle. Kır şunu, kır kır. Ver şu kapıyı. Ay tövbe tövbe. Anana sokayım senin göt. Yiyeceğim mi? Yiyeceğim mi lan? Siktir git, benim başımı belaya sokma. Hemen şöyle bir içeri geçeyim. Bunun çünkü belli olmuyor kimin ne yapacağı şurada. Şöyle iki katlı dubleks. bir, iki, üç. Yine üç. bir, iki, üç. bir. Şöyle hemen hızlı hızlı lan yürü git. Creeper pisliği mal. Salak kuş beyni, salak öküz. Lan siktir git. Belanı arama gece gece benden. Gel gel gel. Gel anana sokayım gel. Gel anana sokayım senin gel. Sen kime, kimin evinde şeker yapıyorsun lan? Sen kimin evinde şeker yapıyorsun lan? Göt. Sen kime şeker yapıyorsun lan? Ay ananı satayım. Orospu çocuğu. Piç patlattı. Ben böyle olmasını hiç istemiyordum. Ama onun ben anasını çıktığı yeri sikeyim. Orospu çocuğu. iki, üç. Şimdi orayı kim düzleyecek oğlum ya? Kim uğraşacak onunla ya? Ya yürü git örümcek, benim başım belaya sokma lan, onu nasıl siktiğim orospusu. Orospu çocuğu siktir git amına soktum bunu. Kılıçta yapsaydım iyi olurmuş. Şimdi ben buraya girerim, çıkamam. Hiç uğraşmayayım. Hemen ananı siktiğimin. Orospu çocuğu sen nereden geldin böyle? Hay ananı sokayım. As Hay siktirsin. İyi ki burada doğdum, seni anana sokacağım.
Senin anana sikeceğim senin, bekle. Götüne pandik soktuğumun orospusu. Ananı siktiğimin yarram. Sen kime kime şekil yapıyorsun lan? Ha, sen kime şekil yapıyorsun lan? Ha ha, uçan tekmeyle vururum lan sana. Örümceğin götüne. Gözüne sokayım bunları. Ne yapıyor acaba? Bir şeyim düşmüş mü? Yok. Aksi takdirde daha çok artmış lan. Sanki. Benim o kadar bir la. Ne bileyim olmuyor. Şöyle. Hemen şöyle. Of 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 of. Zaten artık ikilemiyor. Onu çok beğendim. Yani ay şu düşme işini de shift'e basıp yapsaydım iyi olurdu. Ben yere git. Yere git, belanı arama benden gece gece. Ah. Kim güçlü oğlum? Ezik ya. İşte böyle. Orayı tamamlamış mıyız? Yok. Hemen şöyle güzel bir kurayım. Burası aydınlık kalsın çünkü buraya hemen kömür lazım. Kömüre de sopa lazım. Sopaya da alev lazım. Alevi de kömürden alacağız. Orayı zaten biliyorsunuz. Oralara girmeyeyim. Çıkmam da. Şöyle. Hop hop hop. Hop hop. Hop hop. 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 Şimdi kapat gitsin ya. Kim uğraşacak oğlum ya. Hay anana sokayım. Sonra kırarım ya. Uğraşamam şimdi. Ya dostum sen niye bunu bana yapıyorsun ki şimdi? İşkence mi, işkence mi çektireceğim bana yani? Ne yapıp? Şimdi bitireceğim zaten videomu. Bu öylesine bir ev. Yani geliştirmek amaçlı. Geliştireceğim daha doğrusu. Hay. Burada bitiriyorum videomu. İyi izlemeler. Teşekkür ederim izlediğiniz için.